Çok teşekkür ederim bugün için ya.
Çok güzel bir gündü. Tekrarlayalım.
Tekrarlayalım bence de.
Çok memnun oldum seninle tanıştığıma.
Ben de memnun oldum.
Yalnız bir şey yapacağım ama kızma.
Ne?
Çok hoşuma gitti, dayanamadım.
Vallahi. Ben de dayanamadım.
Ne yapıyorsun sen?
Ne yaptım?
Sen nasıl bana dokundun?
Ve sen de bana dokundun az önce.
Aynı şey mi? Sen bana sormadan bana dokundun.
Ay, ay ne alakası var? Sen de bana sormadın dokunabilir miyim diye.
Beni niye taciz ediyorsun?
Ne yapıyorsun? Millet bakıyor.
Gün ortasında beni nasıl taciz ediyorsun?
Ya bağırma, manyak mısın sen? Millet bakıyor.
Terbiyesiz ya burada. Beni taciz ediyor.
Bir şey yok. Hayır hayır öyle bir şey yok.
Sen sapık mısın sen?
Hayır vallahi öyle bir şey yok.
Sapık.
Ya ne yapıyorsunuz, öyle bir şey yok.
İyi misin? Kapatın artık. Bıktık artık sizden.
Abi ne oluyor, ne oluyor abi?
Yeter artık. Yeter. Yeter artık.
Abi ne oluyor abi?
Evet, gördüğünüz gibi İstanbul'da gün ortasında yaşanan bir taciz olayını izliyoruz şu anda.
Hayır hayır öyle bir şey yok. Hayır abartma lan.
Neden taciz ettiniz? Neden taciz ettiniz?
Abartma, öyle bir şey yok. Abartma.
Evet, gördüğünüz gibi taciz şu an inkar ediyor.
Birinci buluşmaydı.
Siz mi taciz edildiniz?
Hayır abi ya.
Evet.
Hayır ya.
Beyefendi, tutuklusunuz.
Hayır ne oluyor ya? Ya, ya.
Sanık Mustafa Ak, FETÖ terör örgütü.
Anasının am... Aa.